Here we go.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü inceleme videomuzda e, Bimeks Turbomeks Multi Grill'i sizlere anlatacağız. Öncelikle şuradan başlayayım. Ön kısımda bir K G kısaltması var. Bu küçük granit anlamına geliyor. E, bu üründe bir büyük bir de küçük boy var. Biz küçük boyunu inceleyeceğiz. En çok tutulan, en çok satılan bir e, ürün. E, küçükle büyüğün farkını da sizlere anlatacağım. Buradaki e, kısaltma e, küçük granit anlamına geliyor. Onu da merak edenleriniz için şimdiden cevaplayayım. Arkadaşlar e, bu ürün iki boy halinde satılmaktadır. İkisi de granittir. Daha önce çıkan modelleri teflon bir tabanı vardı. Daha sonra tabii e, gelişen ve e, değişen bir e, dünyada olduğumuz için e, granit biraz meşhur olmaya başladıktan sonra üretici firma teflondan çıkıp granit modeline geçti bu üründe. E, kutusu bu şekilde arkadaşlar. Şöyle beyaz bir yapıya sahip. Burada e, yemekleri kaç dakikada pişireceğimizle ilgili bizlere e, dakika dakika vermiş. E, bunlar doğru da olabilir, yanlış da olabilir. E, denemek lazım. Biz aslında denemedik. Yani stüdyomuz gereğince hani bir içerisinde bir şey yapmayı planlayabilirdik ama imkanlarımız yok şu an için. E, ürün üç yıl garantili. Şu şekilde göstereyim. Hemen bir kutusunu açayım. Arkadaşlar kutusunun içerisinden bir adet şu şekilde bir garanti kağıdı, e, kullanım kılavuzu çıkıyor. Yani burada da zaten e, içerisinde şöyle ufak tefek şeyler var. İçerisinde hangi yemeği kaç dakikada pişireceğimizle ilgili. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Bu arada etiketi düşmüş. Ben şu şekilde şuraya yapıştırayım. Şöyle. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar. Şöyle ben çevireyim sizlere. Arkadaşlar cihaz bu şekilde. Şöyle kablosu falan da gayet güzel yani. Kalın. Zaten güçlü bir rezistans, yani elektrik çekim olduğu için de kalın kablo kullanılması gerekiyor. Yoksa ısınır veya makineye zarar verir. Kablo kısmı bu şekilde. Şöyle hemen bir arkadan başlayayım. Arkadaşlar arkada şu şekilde bir burası kablo. Yani alt kısımdan üst kısma kablo geçmesi için böyle bir boru kullanmışlar. Bu da zaten açılıyor. Tel bir boru. İçerisinde büyük ihtimalle yanmaz bir e, bez gibi bir şey var. Bunu bu şekilde yapmışlar. Yani arka kısmı normal standart. Şurada bir şu kısımda e, sigorta kısmı falan var. Hani bu kısım biraz daha önemli bizim için. E, bu kısımda farklı şeyler var. İçerisinde elektronik ufak bir devre var. Şurası da ayak kısmı. Şimdi arkadaşlar bir de içerisinden şöyle bir tel çıkıyor. Büyük veya küçük de hepsine çıkıyor. Yani hediye olarak hangi ürün alırsanız alın. Bu da ızgara için, lahmacun için e, örnek vereyim size.
Şöyle. Bunu buraya koyduğumuz zaman şu şekilde üzerine e, pidedir. E, pide olabilir. Pide olabilir veya başka bir lahmacun olabilir. Bunu bu şekilde buraya koyduğumuz zaman, kapattığımız zaman yapışmaması için, yani arada bir mesafe bırakıyor altla üst tabanı arkadaşlar. Şimdi burada bir termostat ayarı var şu kısımda. Ee, bunu e, istediğimiz dereceye kadar ayarlayabiliyoruz. Mesela şu an kapalı olduğunu farz edelim. Bunu şu şekilde açtığımız zaman tık diye bir ses geliyor. Ben şu şekilde tekrar kapatayım. Şu şekilde. Bakın. Tık diye bir ses geliyor ve buradaki ışık yanmaya başlıyor. Bunu siz hangi dereceye getirirseniz, ben şu an son dereceye getirdim. Bu ışık devamlı yanar ki o dereceye geldiği zaman termostatlı olduğu için otomatikman susar. Yani bu ışık da sönmüş olur. E, belirtilen seviyeye gelmiş anlamına gelmektedir. Üst kısmı, alt kısmı, iki tarafı da granit. E, ben şimdi yani fazla bir anlatılacak kısmı yok bu cihazın. Üzerinde işte bazlama dediğimiz, pide dediğimiz, lahmacun dediğimiz bu tür şeyler, ızgara, balık, et, tavuk, hepsini rahat bir şekilde pişirebilirsiniz. Hatta tost bile yapabilirsiniz. Çok güzel tost oluyor. Bir, birkaç kere denedik biz. Şimdi büyük makine ile küçük makinenin arasında yani şu kadar bir fark var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Şu kadarlık bir fark var. Ee, ben size farkının diğer kısmını da anlatayım. Şöyle yan çevirmem gerekiyor. Önemli bir nokta burayı. Çünkü hanımlar iyice dikkat etsinler. Püf bir nokta vereceğim. Çok önemli bir nokta yani bu. Ee, ileride pişman olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar büyük makine ile küçük makinenin bir de burada mekanizma farkı var. Büyük makinede iç içe girmiş bir mekanizma varken burada içinde dolaşan bir mekanizma var. Yani şu kısmın içerisinde dolanan bir mekanizma var. Bu bize ne gibi bir avantaj katıyor? Küçük makinelerde bazlama yaptığımız zaman, yani hamur işi yaptığımız zaman hamur koyduktan sonra, bazlama için konuşuyorum bunu. Hamuru koyduktan sonra hamurun kabarma süresi var. Yani oraya koyduğumuz ürün biraz kabarıyor. E, kabardığı zaman da bu kısmı otomatikman şu şekilde biraz yükseltiyor. Küçük makinelerde bu çok rahat oluyor. Çünkü burada herhangi bir sıkışma yeri yok. Direkt kabardığı zaman otomatikman burayı da böyle zaten çok basit bir şekilde kaldırabiliyorsunuz. Kendi otomatikman zaten kalkıyor. Ama büyük makinelerdeki o e, girişli, onu da zaten bu kısımda resim olarak da göstereceğiz sizlere. Şu anda görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bu kısımda bazen sıkışmalar olabiliyor. Yapılan bazlama kabarmıyor. Böyle arka kısmı yapışık bir şekilde olabiliyor. E, yani bu üründe biz bazlama için, yani bu ürünü kırsal kesimde tercih edenlerin yüzde doksanı bazlama için tercih ediyor. Hani siz şu şekilde düşünebilirsiniz. Ben ızgara yapacağım, işte pide, lahmacun yapacağım. Bunlar da iki ürünün hiçbir şekilde birbirinden farkı yok.
Rahat bir şekilde kullanabilirsiniz ama bazlamada bu ürün bu mekanizmadan dolayı daha iyi pişiriyor, daha iyi kabartıyor. Bunları sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi bir diğer önemli nokta ise altı ile üstünün derecesi birbiriyle aynı değil. Genelde bunu kullanan kişilerin şikayetleri şu şekilde. İşte e, hamurumu koydum. E, alt kısmı çok güzel pişti, üst kısmı pişmedi. E, yanlış hatırlamıyorsam derecesi birbiriyle aynı değil.
Altı ile üstünün e, şuradan da
Şu an ben bulamadım. Not etmiştim ama ondan dolayı bir kere böyle yaptığınız mamulü çevirmeniz gerekebilir. Hani lahmacun pidede zaten fazla bir şey fark etmez ama o zaten hemen pişiyor üzerinde. Böyle hamurlu kalın mamullerde mecburen bir kere bir çevirmeniz gerekebilir. Ürünün elektrik tüketimine gelirsek termostatından dolayı kurtarıyor. Nasıl ki burası geç ısınıyor, e, geç de soğuyor. Bundan dolayı öyle e, elektrik faturanıza aşırı derecede etki edecek bir elektrik sarfiyatı yok arkadaşlar. Ürün garanti kağıdında yazdığına göre e, Alman malı. Burada Made in Germany yazıyor. Alman malı. üç yıl garantisi varmış. on beş yılda yedek parça garantisi varmış. Ürünün de e, büyük ihtimalle burada yazıyor, Dortmund'da yapılıyormuş. Biz de buraların yalancısıyız. Sizleri yanıltmak istemeyiz. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Bu ürünün birçok muadili var piyasada. E, ama e, multi grill, daha doğrusu bazlama makinesi dediğimiz zaman ilk akla gelen isim kuşkusuz Bimeks Turbomeks. Arkadaşlar ürün bu şekilde. İki boyu var dedik. Ee, biri bu küçük boyu, küçük granit. Bir de bunun büyük olanı var, büyük granit. Bir de olsa da size bir şey gösterseydik arasına bir e, ne diyecektik ona? Tabak gibi bir şey konuluyor böyle. E, sulu tepsi, sulu yemekleri pişirmek için. Onu da şu an resim olarak görüyorsunuz zaten. Tepsiyi de koyduğumuz zaman e, sulu yemekleri çok rahat bir şekilde pişirebiliyorsunuz. O ücretli, yani opsiyon. İsterseniz satın alabiliyorsunuz. Ama içerisindeki şu zımbırtı tel ücretsiz olarak sizlere geliyor arkadaşlar. Ürün bu şekilde. Fazla da anlatılacak bir şey yok. Kadınlar zaten birbirinden görerek duyarak alıyorlar. Güzel, kullanışlı bir ürün. Bizler de kullanıyoruz. Tavsiye eder miyiz? Kişiden kişiye değişir. Ben tavsiye ederim. Ee, kullanacak arkadaşlar şimdiden hayırlı olsun. Konuyla alakalı sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorum kısmına yazın. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
Here we go.